Evet arkadaşlar, bu tarz soruları çözerken dikkat ederseniz 5 eş kareden oluşmuş. Buna göre tanjant x ve sinüs x'i benden istemiş ayrı ayrı. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda öncelikle şöyle bir üçgen oluşturacağız. Tam köşelere denk gelecek şekilde. Dikkat ederseniz artık şu uzunluğun 2 birim ve şu uzunluğun 3 birim olduğunu biliyorum. O zaman gerisi çok kolay. Tanjant x dediğim şey karşı bölü komşu olduğu için tanjant x direkt 2 bölü 3'tür. Arkadaşlar burası 2 burası 3 ise şu uzunluğumuz, hipotenüs uzunluğumuz 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 13, kök 13 birimdir. Sinüs x dediğim şey de karşı bölü hipotenüsten 2 bölü kök 13 olacaktır. Devam ediyorum. Kosinüs 10 çarpı, yani sinüs 10 çarpı kosinüs 10 çarpı sinüs 20 çarpı kosinüs 20 bla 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 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar şimdi benim bildiğim bir şey var. Sinüs 10 kosinüs 10 varsa benim bir kere bunu 2 ile çarpmam lazım. Bunu 2 ile çarptığım için aşağıyı da bir defa 2 ile çarpıyorum. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Güzel. Sinüs 10 kosinüs 10 çarpımında ne oldu arkadaşlar? Sinüs 20 oldu dikkat ederseniz. Sinüs 20 çarpı. Şuradaki sinüs 20 ile kosinüs 20 de arkadaşlar ben yine şu şekilde yazabilirim. Buraya bir tane 2 çarpımı atarsam burada bir tane 2 çarpımı atarım. Sinüs 20 kosinüs 20 çarpı 2 varsa bu da sinüs 40 olur. Bölü aşağıda 4'üm var zaten çarpı. Kosinüs 50'yi ben sinüs 40 yani 90'a tamlayan açı şeklinde yazabilirim. Çarpı kosinüs 70'i de yine sinüs 20 şeklinde 90'a tamlayan şekilde yazabilirim. Dikkat ederseniz bunlar sadeleşir. Cevabım 1 bölü 4 olacaktır. Sinüs 3x bölü sinüs x, kosinüs 3x bölü cos x işleminin en sade hali hangisidir? Hemen arkadaşlar direkt hiç düşünmeden payda işliyorum. Çarptım. Sin 3x çarpı cos x eksi cos 3x çarpı sin x bölü sin x çarpı cos x'tir arkadaşlar ifade. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Sinüs 3 sin a cos b cos a sin b. Bu sinüsün açılımı arkadaşlar. Paylaşımcı bir açılım. O zaman şöyle yapacağız. Eksi ifade varsa burası direkt sinüs a eksi b gibisinden düşüneceksiniz. 3x eksi x'ten 2x bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Arkadaşlar ben aşağıya 2 ile çarparsam şurayı da çarpımı düşünmemiz gerekiyor. Yukarıda 2 çarpı sinüs 2x vardı. Aşağısı 2 çarpı sin x çarpı cos x direkt sinüs 2x'tir. Zaten sinüs 2x'ler sadeleşince cevabım 2 olacak.